Evet arkadaşlar, bugün biz anne nasıl oynayacağız?
Merhaba arkadaşlar. Biz bugün size ambulans seti açacağız. Hastanemiz var, ambulansımız var, doktorumuz var. Bu seti açacağız bugün size biz. Emir'in yeni oyuncağı bu arkadaşlar.
Açıyorum ben.
Açıyorum ben, bir acele etme bakalım neler varmış görelim, bir gösterelim arkadaşlara.
Buradan açılıyor.
Oo, Emir açtı bile arkadaşlar paketimizi. Hadi çıkart bakalım içinde neler varmış. Bir dakika. Sakin.
Bak, bak.
Oo! Bir sürü parçası var arkadaşlar bunun. Bayağı uzun sürecek bunu yapması. Bakın. Buradan baka baka yapacağız. Şöyle koyalım örneğimizi. Şimdi başlayalım. Nereden başlayalım bakalım. Şunları bir ayıralım. Bu hastanenin tepesi, bu alt tarafı.
Işık.
Şu kapılar. Bunlar sağı solu. Şunlar lambaları.
Bu ışık neye takılıyordu?
Pencerelerimiz var. O ışık yola takılıyor. Hastanenin yoluna takacağız onları. İlk önce yolumuzu yapalım.
Buna takılmıyor.
Ona takılıyor. Şöyle malzemelerimizi bir kenara alalım bakalım önce.
Önce sürmek.
Birleştirelim şimdi Emir'cim onları. Evet arkadaşlar, şimdi yolumuzu buraya koyduk. Burada süsler var. Burada hastanenin olduğu yer var. Burada çimler var. Park alanıyla. Burada da 3 tane ambulansımız var. Bakalım nasıl bir şey olacak Emir? Başlayalım mı? Evet arkadaşlar, şöyle uzaktan göstermek istiyorum. Kocaman bir masa dolusu oyuncak parçası var şu anda. Hadi başlayalım o zaman birleştirmeye Emir'ciğim.
Hadi. Ne?
Şimdi biz yol kısmını tamamladık arkadaşlar. Şimdi buraya hastanemizi kuracağız. Bir tarafa ne geliyormuş? Güvenlik geliyormuş. Bir tarafa da park alanı gelecek. Bakalım nasıl olacak? Başlayalım mı?
Başlayalım.
Tamam. Evet arkadaşlar, biz hastanemizi kurduk. Çok güzel bir hastane oldu. Biz çok sevdik. Ambulanslarımız burada. Şöyle hastanemizi gösterelim size.
Bu gidiyor.
Bakın. Işıklarımız var. Buradan çıkışımız var, girişimiz var. Bakın hastanenin girişi buradan.
Emir'cim ben çok beğendim. Burada otoparkı var arkadaşlar, bakın. Anneciğim, hastanenin içine arabayla mı girdin?
Evet.
<laughs> Evet, şimdi Emir oyun oynayacak. Oyunumuza bize kim eşlik edecekti?
Kara kedi.
Kara kedi eşlik edecek. Başka kim eşlik edecek? Kara kediyi durduramadım.
Kara kedi. Bu kara kedi arabası.
Bir de Uğur Böceği.
Evet.
Evet arkadaşlar, Uğur Böceğimiz burada. Kara kedi de Emir'in elinde. Şimdi Emir de Emir'e oyununda arkadaşlık edecek oyuncaklarımız. Değil mi Emir? Evet. Ne yapıyorsun şimdi? Ambulans çağırdılar mı? Hastayı bir an önce alıp hastaneye getirmeniz lazım Emir Bey.
Bu hasta.
Tamam. Uğur Böceği hasta olsun. Kara kedi onu hemen ambulansa bindirsin o zaman. Hastaneye götürün. İlk önce ambulansın gelmesi lazım. Evet, ben ambulansı getiriyorum buradan. Ay, burada başka bir ambulans var. Onu da park alanına alalım. Ambulans hastaneden çıkıyor arkadaşlar. Evet, çıksın ambulansımız hastaneden. Şimdi gelsin buradan. Evet, Uğur Böceği'ni alalım ambulansa. Hadi bakalım, götürelim tekrar ambulansla. Bu kapalı olması lazım. Hasta getirdik. Işıklarımıza bakıyoruz, kontrol ediyoruz. Geliş gidiş yolumuz. Hastamız düştü. Buradan geliyoruz hemen. Burada hastaneye koyuyoruz Uğur Böceği'ni. Ambulansımız başka hastaları almak için gidiyor.
Şimdi bu hasta.
Şimdi o mu hasta? Hadi onu da sen getir bakalım hastaneye. Şöyle sana doğru yaklaştırayım. Ambulansın sesi nasıl geliyor?
Işıklar.
Tamam, ben buradan yardımcı olayım sana şimdi.
Geç.
Evet. Kara kedi de geldi. Hastaneye aldılar kara kediyi. Bu ambulans da onun arkasından yola çıksın. İki ambulans birden geliyor şimdi.
Bir. Bu kadar kedi.
İyileşti mi kara kedi artık?
Bekle, o böceği iyileşti.
Uğur böceği iyileşti. Tamam, Uğur böceğini evine götürelim mi artık?
Evet, götürelim. Ay, ne yapacağım? Şimdi çimlerden yürüsün mü?
Yürütmek istiyorsan yürütebilirsin anneciğim.
Şimdi bu şey. Şimdi bu kara kedinin. Anladın mı?
Anladım.
Bu kara kedinin.
O da kara kedinin ambulansı mı? Tamam. Buradan göndereyim o zaman ben sana şeyin, Uğur böceğinin arkasından. Onu da onun üstüne koy.
O böceği evine gidecek. Anne bunu alır mısın?
Alayım anneciğim.
Şimdi o böceği.
Buradan geçemiyoruz.
Anne bunu da al.
Tamam, onu da alalım.
Şimdi ne gelecek?
Ne gelsin şimdi?
Şimdi bir tane daha geliyor. Bu hasta.
Hasta mı olmuş o?
Yine hasta olmuş. Onu doktora götür. Bu çevirelim. Aa, böyle koyayım.
Öyle mi olmuş anneciğim? Ne oluyor şimdi orada Emir? Emir'cim ne oluyor şimdi orada?
Hasta olacak. Hasta oldu. Anlıyor musun?
Anlıyorum.
Hasta oldu. Anne bunu da al.
Arkadaşlar bugün size hastane setimizi açtık, tanıttık. Emir'le birlikte bir oyun oynadık. Değil mi Emir?
Evet, bir tane daha oyun.
Bir tane daha oynayalım. Tamam, bir tane daha oyun oynayalım.
Ama bu son.
Tamam, bu son olsun. Setimizi tekrar size göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın burada hastanemiz. Bugünkü oyunumuzda bize Kara Kedi ve Uğur Böceği eşlik etti. 3 tane ambulansımız var. Yolumuz, hastanemize çimleri, park alanımız. Güzel bir video oldu arkadaşlar. Biz çok eğlendik. Çok güzel oynadık Emir'le birlikte. Değil mi Emir'cim?
Şimdi bu.
O da mı geldi?
Şimdi bu hasta. Ama bu hasta.
Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Bay bay.
Bye bye.